Hoş geldiniz bu arada. Ee, burada Büyükşehir Belediyesi olarak çalışıyoruz. Sosyal Market olarak e, ihtiyaç sahiplerine destekte bulunuyoruz. İşte pantolon, gömlek, ceket, gelinlik, e, çocuk montları, çocuk kıyafetleri, ayakkabılar. Her vatandaşlarımız bize getiriyor, biz de ihtiyaç sahiplerine veriyoruz. Bir de biliyorsunuz Büyükşehir olarak e, kartlarımız var. Yardım kartları. Ee, insanlar işte önce başvuruda bulunuyor. Bizlerin verdikleri evraklarla kurumlara gidiyorlar. Kurumlardan hani onay amaçlı market alışveriş kartları. Marketten alışverişlerini yapabiliyorlar. Yani ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Çok güzel bir şey bu. Ee, insanlara dokunmak, onları onları bu konuda mutlu etmek bizi daha çok mutlu ediyor.
Çok fazla e, talep oluyor mu?
Tabii ki üç bin beş yüze yakın üyemiz var. Hı hı.
Üye olmayanlar da size gelip e, talepte bulunabiliyorlar mı?
Tabii ki gelip alabiliyorlar. Ya sonuçta e, ihtiyacı olmasa zaten buraya gelmez vatandaşın. O yüzden hani biz e, onları üye yapıyoruz. Bilgilerini alıyoruz üye derken. Yani bilgilerini alıyoruz. O şekilde buraya on beş günde bir gelip ihtiyaçlarını alabiliyorlar. Çocuklarına, eşlerine. Ee, yine aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi olarak yeni doğum yapan annelerimize bebek seti veriyoruz. Erkek, kız çocuğu ayrı olmak üzere ayrı bir set bunlar. Ayrı ayrı. Ee, işte içinde bezi var, şampuanı var, pudrası var, sabunu var, ıslak mendili var, pişik kremi var, ee, havlusu var. Evet, tulumu var ilk doğduğunda giymesi için. Bebek tulumu var. Bunları şu şekilde veriyoruz. Yeni doğum yapmış anne. Sağlık raporunu getiriyor. Baba ve annenin kimlik fotokopileri bu şekilde teslim ediyoruz. Şöyle gelinlikle damatlığımız e, isteyen geri getiriyor. İsteyen çevresindeki durumu kötü olan insanlara veriyor. Genelde üyelerimiz. Biz burada birçok e, gelinimize gelinlik giydirdik. Damatlık giydirdik. Ayakkabısına kadar. Yani çok güzel bir duygu. Bu işi yaptığımız için de çok mutluyuz.